Perspektiften herkese selamlar. Bugün on dokuz Mayıs iki bin yirmi üç Cuma, bir başka gündem değerlendirmesiyle daha beraberiz. Bugün ben kendim sizle birlikte olmaya, gündemi size değerlendirmeye çalışacağım. İstiyorsanız hemen gündemin en sıcak maddelerinden biri olan Suriye ve Esed rejimiyle normalleşme girişimleriyle başlayalım. Bildiğiniz üzere Esed rejimi on iki yıl aradan sonra ilk kez Arap Birliği'ne kabul edilmişti ve Arap Birliği ile görüşmelere başlamıştı. Geçtiğimiz hafta içinde Esed rejimi ilk kez on iki yıl sonra ilk kez Arap Birliği'nin bir zirvesine katılım gösterdi. Üst düzey bir katılımdı bu. Esed rejimi Liderler Zirvesi'ne hazırlık amacıyla Maliye ve Ekonomi Bakanlarının bir araya geldiği toplantıya dahil oldu. E, tabii ki dün de rejim lideri, Şam rejimi lideri Beşar Esed, Suudi Arabistan'daki zirveye katılmak üzere e, Suudi Arabistan'ın liman kenti Cidde'ye e, gitti. Cidde'ye Esed rejimini taşıyan uçak iniş yaptı. E, burada üst düzey protokolle karşılandı Beşar Esed ve bugün de içerisinde bulunduğumuz dakikalarda da e, Cidde'de Arap Birliği zirvesine Esed'in katılımı bekleniyor. Tabii uzun süredir şu değerlendirmede bulunuyoruz. Artık Beşar Esed aranan adam haline geldi birçok Arap ülkesi için ve Arap ülkelerinin dışında işte Türkiye gibi diğer bölgesel aktörler için de artık aranan bir figür haline gelmiş durumda. E, Bu açıdan Beşar Esed'in daha fazla uluslararası görüşmeye katılması da şaşırtıcı olmayacaktır. E, Tabii ki Arap Birliği zirvesinin ardından artık Esed rejimin, rejiminin birçok Arap ülkesiyle, özellikle Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri ekseninde duran birçok Arap ülkesiyle artık ilişkilerini tamamen normalleştirmesini, tamamen yeni bir sürece yelken açmasını bekliyoruz. Tabii ki burada çekinceli duran bir taraf var. O da Katar. Ancak Katar Dışişleri Bakanı'ndan da geçtiğimiz gün şöyle bir açıklama geldi. Dedi ki Katar Dışişleri Bakanı, e, biz tamam yani kendimiz kabul etmedik Esed rejimiyle normalleşmeyi, fakat e, Arapların, Arap Birliği'nin bu konudaki konsensüsüne itiraz etmeyeceğiz. Dileyen Esed rejimiyle ilişkilerini normalleştirebilir. E, Benzeri bir açıklama da bulundu. Tabii ki bu da şunu gösteriyor artık Esed rejiminin yeni bir aktör olarak Arap Birliği'ne, Arapların nasıl diyelim arasına dönüşünü bizlere gösteriyor. Tabii ki bu zirvenin ardından da, yani bugün gerçekleştirecek olan, şu an şu dakikalarda gerçekleştirilmekte olan zirvenin ardından da Esed'in yeri Arap Birliği içerisinde büyük ihtimalle daha da nasıl diyelim kendisini sağlamlaştıracaktır. Tabii Türkiye'deki seçimlerin ardından da büyük ihtimalle Türkiye'de iktidara gelecek olan taraf artık yani mevcut iktidar devamı halinde veya yeni bir iktidar başa geldiği halde de Esed rejimiyle olan görüşmeler benzer bir şekilde devam edecektir diyelim. Tabii ki bildiğimiz üzere bir normalleşme süreci de İran'la Suudi Arabistan arasında yaşanıyordu uzun süredir ki Esed rejiminin e, Suudi Arabistan'la olan normalleşmesi de bunun bir uzantısı, devamı olarak e, cereyan etmişti.
Dikkat çekici açıklamalar gelmeye devam ediyor iki taraftan da. Son olarak İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi bir açıklama yaptı. Bu çok fazla açıkçası Türk basınında yankı bulmadı. Ben pek fazla görmedim. İbrahim Reisi Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif'le yaptığı görüşmede dedi ki biz Suudi Arabistan'ı hiçbir zaman düşmanımız olarak görmedik. Bizim düşmanlığımız e, Siyonist rejime, yani İsrail'e yönelik. Tabii ki bu e, İran ile Suudi Arabistan arasındaki ilişkilerin geçmişini bilenler için e, çok böyle nasıl diyelim gülünç de bir açıklamaydı. Çünkü İran sürekli işte A B D, İsrail ve Arap rejimleri olarak kurguladığı bir şer eksenine dahil ediyordu Suudi Arabistan'ı. İran e, rejimiyle bağlantılı kişiler ve bağlantılı hesaplar da sürekli olarak Suudi Arabistan'ın e, başta Yemen'deki ihlalleri dahil olmak üzere ve İsrail'le gizliden gizliye sürdürdüğü ilişkileri dahil olmak üzere birçok politikasını şiddetli bir şekilde eleştiriyorlardı. Ancak burada e, İbrahim Reisi'nin bu yönde bir açıklama yapması, yani biz İran, e, özür dilerim Suudi Arabistan'la hiçbir zaman e, düşman olmadık, biz onları hiçbir zaman düşmanımız olarak görmedik açıklaması da e, açıkçası burada uluslararası ilişkiler bağlamında tarafların e, nasıl geçmişi böyle çok distopyan bir şekilde silip e, tamamen aslında eskiden bu yana çok aralarının iyi olduğuna yönelik bir e, tasavvur kurguladığını da bizlere gösteriyor. E, bugün e, İran bunu diyor ama yarın tekrar Suudi Arabistan'la e, ilişkilerin bozulduğu bir düzlem ortaya çıkarsa e, İran büyük ihtimalle diyecektir ki biz hiçbir zaman Suudi Arabistan'ı dost olarak veya kardeş bir ülke olarak görmedik e, şeklinde büyük ihtimalle bir açıklamada bulunacaktır. Tabii ki bu sadece İran için de geçerli değil. Yani dünya üzerindeki birçok ülke, gerek Orta Doğu bölgesinde olsun gerek dış bölgelerde olsun, uluslararası ilişkilerini e, maalesef böyle bir bakış açısı üzerinden kurguluyor. Yani dost olduğu tarafla hiçbir zaman düşman olmamış, düşman olduğu tarafla da hiçbir zaman dost olmamış gibi davranıyor. E, bu normalleşme girişimleri de bu şekildeydi. E, devam edelim. Geçtiğimiz haftanın en çarpıcı, en dikkat çekici gelişmelerinden biri de İsrail'in Gazze'ye yönelik devam eden saldırılarıydı. E, bildiğiniz üzere İsrail e, Mayıs ayının dokuzunda yanlış hatırlamıyorsam Gazze'ye yönelik, Gazze'deki İslami Cihat e, grubuna yönelik kapsamlı bir saldırı başlatmıştı. Tabii ki bu saldırıda İslami Cihad'ın ötesinde siviller çok büyük kayıplar verdi. Ee, en az otuz üç kişi İsrail'in saldırılarında hayatını kaybetti. Bunların yanılmıyorsam altısı İslami Cihad'ın üst düzey isimleriydi. Ancak bunların yarısından fazlasını aralarında kadın ve çocukların da bulunduğu siviller oluşturuyordu. İsrail saldırılarında öldürenlerin ve İsrail Gazze'de otuza yakın evi tamamen bombalayarak yıktı.
Yüzlerce bölgeye bombardıman düzenledi ve açıkçası Gazze'nin bu saldırı son yıllarda gördüğü en yıkıcı, en nasıl diyelim harap edici, zarar verici saldırılardan biri oldu ve Gazze'de biliyorsunuz iki milyon insan yaşıyor. Uzun süredir İsrail ablukası ve ambargosu altında. Bölgeye inşaat malzemelerinin vesaire de girmesinin oldukça zor durumda olduğunu biliyoruz. Bu yüzden de yani Gazze bu yıkımı tabii ki çok kolay tolere edemeyecektir. Çok kolay altından kalkamayacaktır. E, sırf son saldırılarda Gazze'deki tarım sektörünün zararının bir nokta üç milyon dolar olduğu ifade ediliyor ki bu oldukça ağır bir zayiat anlamına geliyor Gazze gibi abluka altındaki bir bölge için. Tabii biz burada bir yandan işte Arap ülkeleri, İran, Esed arasındaki normalleşme, bir yandan Türkiye'deki seçim gündemi içerisinde maalesef Gazze'ye yönelik saldırıları çok fazla şey olarak göremedik. Gazze'ye yönelik saldırıları çok fazla İslam coğrafyasındaki basında da pek fazla göremedik. Pek fazla sivil toplum kuruluşlarının vesaire de gündemine gelmedi. Çünkü yani dediğim gibi Türkiye'de seçimle ilgileniyordu insanlar genel olarak. Arap dünyasında bu normalleşme furyasıyla ilgileniyorlardı. Bu yüzden Gazze'de çok sayıda evin yıkıldığı, çok sayıda sivilin hayatına mal olan saldırıları biz İslam coğrafyasının gündeminde eskiden olduğu gibi göremedik. E, tabii ki bu yılda son saldırılarla birlikte İsrail'in tüm Filistin'de katlettiği sivillerin sayısı da e, yüz elli ikiye yükselmiş oldu. Sivillerin değil, düzelteyim. E, tüm Filistinlerin, bunların çok ciddi bir kısmı tabii ki sivillerden oluşuyor. E, bunların en az otuz üçü Batı Şeria'da, en az otuz üçü Gazze'de katledilirken yüz yirmi civarı ise Batı Şeria'daki baskınlarda katledildi. E, tabii ki bu geçtiğimiz yıla göre çok ciddi bir artışa tekabül ediyor. Geçtiğimiz yılın aynı döneminde, yani Ocak-Mayıs ayı dönem, arası dönemde e, bu sayı elli iki idi. elli iki Filistinli ölmüştü. iki bin yirminin tamamında ise iki yüz otuz Filistinli yaşamını yitirmişti İsrail saldırılarında. E, maalesef bu yıl söz konusu rakamın daha fazla arttığını görüyoruz. Ancak her geçen yıl rakam daha fazla artsa da e, buna yönelik ilgi ve bunu insanların e, gündemine sokmaya yönelik çabalar da azalıyor. E, bu da farklı bir gelişme. E, Ukrayna'ya geçeceğiz. İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarının ardından. E, Ukrayna'da bildiğiniz gibi Rusya'nın saldırıları devam ediyor. Rusya'nın kendi içerisindeki iç gerilimler devam ediyor ve burada en fazla öne çıkan e, aktörlerden, figürlerden biri de Wagner ve Wagner'in e, başındaki Yevgeni Prigozhin. E, bildiğiniz gibi Wagner Rus bir paralı asker şirketi ve Kremlin'e yakınlığıyla biliniyor.
<clears throat> E, son dönemde Foreign Policy'de bir analiz yayınlandı. Burada bölge uzmanı olan kişilerin bir analiziydi bu. E, Wagner'in neden Rus güvenlik teşkilatlanmasında, neden Kremlin içinde önemli bir konumda olduğu ve Putin'in niye Wagner'e ihtiyaç duyduğu <clears throat> analiz edildi. E, İnşallah bu videoda bahsettiğimiz gündem başlıklarını e, link olarak ekleyeceğiz. Oradan ulaşabilirsiniz analize. E, burada gerçekten Wagner'in geçmişi, e, Rus güvenlik yapısındaki konumu ve neden Putin'in dediğimiz gibi Wagner'e ihtiyaç duyduğu güzel bir şekilde tahlil ediliyor, vurgulanıyor. Burada e, açıkçası şu şekilde biraz bir e, yapılan bir kurgu söz konusu. E, bu kurguda Rusya'da e, Kremlin içerisinde farklı farklı güç odaklarının, farklı farklı e, çıkar gruplarının olduğu, işte Rus istihbaratının, askeri istihbaratın, düzenli ordunun ve Putin'in arasında bir güç oyunu e, bulunduğu ve Wagner'in burada açıkçası Kremlin'de Putin'den başka hiç kimsesinin olmadığı, bu sebeple e, biraz daha açıkta kaldığı, açığa düştüğü vurgulanıyor. Bu analizi de dilerseniz okuyabilirsiniz. Tabii ki şunu da vurgulamakta fayda var. Bildiğiniz üzere son dönemde Rusya'da stratejik Bahmut kentinde çatışmalar devam ediyordu. Bahmut kentinden de uzun süredir düzenli ordunun, düzenli Rus ordusunun çekilmeye başladığına ve Wagner'in bu boşluğu doldurmaya çalıştığına ancak başarılı olamadığına dair haberler günden güne artıyor. Prigozhin yine bir açıklama yayınladı. Son günlerde dedi ki Rus düzenli ordusunun çekilmesi bizim e, kanatlarımızı, ordunun kanatlarını açıkta bıraktığı yönünde bir suçlamada bulundu Rus ordusuna tekrar. Tabii ki burada yani Rusya'nın cephe hattında açıkçası ciddi bir hezimet yaşamakta olduğunu söylemek sanırım yanlış olmaz. Çünkü Rusya çok ağır darbeler yemeye devam ediyor. Özellikle kendi içerisinde Wagner'le düzenli ordu arasındaki sıkıntılar devam ediyor. Ve sahada Rusya istediğini alamadıkça e, bu Rusya'daki hem güvenlik yapısına hem yönetim yapısına çok olumsuz yansıyor. E, günden güne de taraflar arasındaki gerilim artıyor. Tabii ki burada şunu söylemekte fayda var. Gerilimin boyutları arttıkça Rusya açısından, yani e, iş hepten sıkıntılı bir hal aldıkça sahada bunun elbette Moskova'ya ve Moskova'daki yönetime de olumsuz yansımaları olacaktır diyelim. Devam edelim Libya'dan. Uzun süredir aslında Libya e, gündemimizde çok yakinen yer almayan bir konumdaydı. iki bin on dokuzda iki bin yirmide biraz daha adını daha fazla anıyorduk. Libya'nın işte Türkiye'nin bölgedeki varlığı ve artan çatışmalar ekseninde. E, daha sonra bildiğiniz gibi bir siyasi sürece girildi. E, bir süre önce hatırlarsınız Libya'nın doğusu merkezi Tobruk Meclisi e, Trablus yönetiminin eski kurmaylarından Fethi Başağa'yı başbakan ilan etmişti.
E, burada e, ufak çaplı bir kriz yaşandı yeniden ve Fethi Başağa görevden alındı. E, bu da e, Libya açısından siyasi dengelerin yeniden açıkçası değişmeye başlayabileceği yönünde okundu. E biliyorsunuz Fethi Başağa başa geldikten sonra, yani Tobruk merkezli yönetim tarafından başbakan seçildikten sonra Trablus'a bir ziyarette bulunmak istemişti. Trablus'ta da bu ziyaret gerilime yol açmıştı. Fethi Başağa e, bölgeye rahat bir şekilde girip temaslarda bulunamadan Trablus'tan ayrılmak zorunda kalmıştı. E, açıkçası Fethi Başağa çok da bekleneni verememiş bir figür olarak öne çıkmaya başladı Libya'da ve e, Maliye Bakanı Usame Hamada'yla yeri değiştirildi. Fethi Başağa biraz daha nasıl diyelim kızağa alınmış oldu. E, tabii ki Libya'da da halen dondurulmuş bir kriz olduğundan bahsetmekte fayda var. Yani Libya'daki sorun e, hala çözülmedi. Her ne kadar e, bir siyasi geçişe yönelik bir adım atılmış olsa da bu adım e, çok da fazla tarafları tatmin etmedi ve halen herkes kendi güç merkezlerini korumaya devam ediyor. Bu açıdan Libya'ya da e, nasıl diyelim bakmakta, göz önünde bulundurmakta ve Libya'yı takip etmekte de bir dönem daha fayda var. Kuzey Afrika'dan devam edecek olursak Tunus. E, bildiğiniz gibi Tunus Cumhurbaşkanı Kays Said'in gerçekleştirdiği e, Cumhurbaşkanlığı darbesi olarak nitelediğimiz sürecin ardından siyasi baskının, muhalefete yönelik e, baskıların ziyadesiyle arttığı bir ülke konumuna geldi. E, son olarak Nahda lideri olan seksen bir yaşındaki Gannuşi de e, gözaltına alınmıştı biliyorsunuz. Bir yıl hapis cezasına çarptırıldı Nahda lideri. E, tabii ki bunun ardından tutuklamaların, gözaltıların devam ettiği bildiriliyor. E, açıkçası Tunus'ta Arap Baharı öncesi, özellikle doksanlar ve iki binlerin başındaki e, süreçleri sanki tekrar yaşıyor gibiyiz. Yani burada bir yönetim baskısının, bir merkezi otoritenin kendi gücünü e, konsolide etmeye çalışmasının tekrar ettiğini görüyoruz. E, tabii ki bu ne kadar sürecektir bilinmez ama e, şu biraz daha bu sürecin devam edebileceği yönünde bana izlenimler veriyor. E, bu Batı ve Avrupa çok fazla Kays Said'e burada baskı kurmuyor. Hani Trump'ın bir lafı vardı Sisi için benim favori diktatörüm diye. Burada e, Kays Said açıkçası Batı'nın favori diktatörlerinden biri olmaya aday. Bu yüzden de e, Avrupalı ülkeler çok fazla Tunus'taki statükonun da değişmesi için bir adım atmıyorlar. Yani onlar için burada işte kendi demokratik usulleriyle seçilmiş bir adayın e, devrilmesi, demokratik olarak yine onların nitelemesiyle seçilen bir meclisin feshedilmesi, yargı erkinin devrilmesi ve bütün gücün Cumhurbaşkanı elinde toplanması çok da bir sıkıntı arz etmemiş gibi gözüküyor. E, tabii ki e, Tunus'taki sürecin nasıl süreceği bilinmez ama e, bu açıdan da Batı'nın ve Avrupa'nın faaliyetleri de kayda geçmiş durumda diyelim. E, Pakistan'dan devam edelim. Pakistan'da bildiğiniz üzere İmran Han'ın e, tutuklanması, serbest bırakılması, evinin kuşatılması gibi süreçler çok uzun süredir devam ediyor. Artık bir seneyi herhalde geride bırakmış durumda.
Son olarak İmran Han yeniden e, tutuklanmıştı. Tekrar serbest bırakıldığı kefaletle e, evinin tekrar kuşatıldığı, yine gözaltına alınacağı ifade edildi. Artık böyle bir yılan hikayesine döndü. E, son olarak e, İmran Han'ın partisi olan Tehrik-i İnsaf Hareketi'nin de kapatılması gündemde. E, bildiğiniz üzere Tehrik-i İnsaf ülkenin en büyük siyasi yapısı, benim bildiğim kadarıyla, yanlış bilmiyorsam, ve e, ülkede açıkçası e, son şeye kadar, yani meclis içerisinde gerçekleştirilen darbe benzeri girişime kadar, yani bazı Tehrik-i İnsaf vekillerinin muhalefet safına geçip İmran Han'ı deviren oylamayı onaylamasına kadar e, Tehrik-i İnsaf bir numaralı siyasi parti konumundaydı. Ülkenin hükümeti Tehrik-i İnsaf üyelerinden oluşuyordu. Ancak şu an e, bu hareketin, bu partinin kapatılması gündemde. Tabii ki e, İmran Han'ın partisinin kapatılmasının ve e, mensuplarının, liderlerinin siyasi yasaklı hale getirilmesinin ciddi etkileri olabileceği kanaatindeyim Pakistan'a. Çünkü son yıllarda yani Pakistan bildiğiniz üzere çok şey bir ülke. Orduya çok fazla bağlı olan, açıkçası ordu ve istihbarat tarafından, tarafından yönetilen bir nevi bir ülke. Ancak buna rağmen son dönemde İmran Han'a yönelik faaliyetler, İmran Han'a yönelik baskılar Tahrik-i İnsaf taraftarlarının orduya çok ciddi tepkileriyle sonuçlanmıştı. Ordu adeta işte hain, Batı'nın maşası olarak nitelenmişti ve birçok ordu merkezi basılmıştı, yağmalanmıştı. Bu Pakistan'da ordunun ve istihbaratın tırnak içinde saygın konumunu bilenler için çok dikkat çekici bir gelişmeydi. Tabii Tahrik-i İnsaf'ın burada kapatılması gibi bir adımın, İmran Han'a yönelik baskıların artırılması gibi bir adımın bu tarz gelişmelerle sonuçlanması ve orduya tepkiyi daha da artırması muhtemel. Burada da açıkçası biraz şunu düşünüyorum. Yani karşı taraf gerek İmran Han'ın muhalifleri gerek, gerek ordu ve istihbarat belki biraz e, nasıl diyelim işi ağırdan almaya, biraz daha işte e, amiyane tabirle gaz almaya çalışır diye akıllara geliyor ama karşı tarafın da işi sakinleştirmeye yönelik bir adımı yok. Karşı taraf da süreci biraz daha zora sokuyor, biraz daha problemleri çıkarmaya devam ediyor. İmran Han'ı hedef almaya devam ediyor. E, açıkçası burada herhalde e, süreç ancak nasıl biter diyecek olursanız ya İmran Han yeniden kendisine göz yumulmasıyla ve orduyla, istihbaratla anlaşma yapılmasıyla ülkenin başına geçecek veya bir şekilde artık ordu kendisine geçmişte muhalif olan başka isimleri ortadan kaldırdığı gibi İmran Han'ı da ortadan kaldıracak. Ancak e, bu şekilde Pakistan'daki sorun e, çözülecek gibi duruyor. E, devam edelim. Pakistan ordusunun son dönemde saldırıları vardı. Bu da e, yani diğer haberler gibi Türk basınında ve uluslararası basında pek fazla yer almadı. E, iki ayrı saldırı tertip etti Pakistan. Biri e, Afganistan sınırındaki Veziristan'da, biri de hemen bunun biraz ötesindeki Afganistan sınırındaki e, Host ilinde.
e, meydana geldi. E, bu iki saldırıda T T P bağlantılı kişilerin, T T P bağlantılı askeri liderlerin hedef alındığı iddia edilse de e, maalesef bu saldırılarda çocuklar can verdi. E, Veziristan'daki saldırıda dört çocuğun yanarak can verdiği belirtildi ve Host'taki saldırıda da iki çocuk daha can verdi. Tabii ki bu çocuklar bölgede T T P lideri olmakla suçlanan kişilerin e, çocukları. E, maalesef ama bu saldırılar çok gündeme gelmedi. Pakistan ordusu yalanladı bu şeyleri ama yani e, fotoğraflar aratıldığında fotoğrafların gerçek olduğu, yani başka bir yerden alınmadığı, bölgede çekildiği de e, teyit edildi. Bölge kaynakları da açıkçası bu e, saldırıları teyit etti. E, açıkçası maalesef bölgenin artık gerçeği haline gelmiş durumda sivillere yönelik ihlaller. Özellikle Pakistan ordusunun e, bu tarz ihlalleri oldukça fazla. Tabii ki iki bin on dört öncesine şahit olmayan kişiler için, yani bölgeyi iki bin on dörtten sonra takip etmeye başlayan, e, biraz daha yeni yeni bölgeyle ilgilenen ve geçmişinde okumayan kişiler için e, bu tarz gelişmeler biraz nadirattan ve kimilerinde, yani bölgeyi bilmeyen kimilerinde şaşırtabilecek gelişmeler. Ancak yani maalesef Pakistan ordusunun bu tarz sivillere yönelik ihlalleri, saldırıları oldukça fazla diyelim. E, gündemimizin son maddesi olan Afganistan e, ve çevresine geçelim. E, son olarak İran, İran Devrim Muhafızları Afganistan sınırında bir hava üssü kurdu. Tabii ki bu da e, bu konuda da İran tek değil. Yani bildiğiniz gibi son yıllarda Çin, Pakistan, bunun yanı sıra A B D, e, Afganistan'dan e, A B D çekildikten sonra bölgeyi gözlemlemek ve e, nasıl diyelim ön almak, Taliban'a karşı ön almak için e, askeri üsler tesis etmişlerdi. İran da bunlar arasına katıldı. E, bu üste Sünni halkın, Sünni Beluç halkın yaşadığı İran Belucistan'ın Zahidan kenti yakınlarında kuruldu. E, birçok üst düzey devrim muhafızları lideri katıldı buna. Bu devrim muhafızlarının genel komutanı Hüseyin Selami de e, bu askeri üssün, hava üssünün açılışına katıldı. E, bu hava üssünde ciddi bir varlık inşa etmesi, ilerleyen yıllarda da e, nasıl diyelim İran'ın buradaki faaliyetlerini artırması bekleniyor. Tabii ki bu e, hava üssü bölgede Afganistan'da kullandığı ifade edilen, Afganistan topraklarında kullandığı iddia edilen Ceyşül Adl gibi Sünni gruplara karşı da büyük ihtimalle bir önleme, bir ön alma maksadıyla kullanılacaktır diyelim. E, Afganistan gündemimizin son maddesi de uyuşturucu yasayla ilgili olacak arkadaşlar. Bildiğiniz üzere e, Taliban ülkede yönetime geldikten sonra e, geniş çaplı uyuşturucu yasakları uygulamaya başladı. İlk önce afyon üretiminde kullanılan haşhaşın ekimini, Daha sonra da kenevir ekimini yasakladı. Tabii ki kısa bir süre içerisinde bu yasakların daha geniş alanlarda uygulandıkça ve nasıl diyelim önceden ekilen tarlaların da tamamen ortadan kaldırılmasıyla birlikte Afganistan'da uyuşturucu üretiminin sıfıra yaklaşması bekleniyor. Tabii ki bu geçmişte de bunu ısrarla vurguluyorduk. En çok Batı'yı etkiliyor arkadaşlar. Çünkü Batı'da yaygın olan uyuşturucuların, özellikle işte afyon bazlı uyuşturucuların ortadan kalkması ve pazardan silinmesiyle birlikte sentetik uyuşturuculara rağbet artıyor. Yani aynı pazarı sentetik uyuşturucular dolduruyor. Tabii ki sentetik uyuşturucular konusunda da iki farklı kriz açığa çıkıyor. Birincisi alışıldık aktörlerin, kaçakçıların vesaire biraz daha yöntem ve kimlik değiştirmesi, farklı kişilerin sürece dahil olması ve en büyük diğer ikinci problemse sentetik uyuşturucuların bu afyon bazlı uyuşturuculardan çok daha tehlikeli addedilmesi ve bütün kıtayı içerisine alacak, bütün Avrupa'yı içerisine alacak bir probleme yol açması. E, tabii ki bu fentanil adlı bir sentetik uyuşturucudan söz ediliyor. E, bu da genç yaştaki, yani on sekiz kırk dokuz yaş grubu arasındaki ölümlerin başlıca nedenleri arasında yer alıyor bu uyuşturucunun kullanımı. E, fentanil kullanımı Afganistan'daki uyuşturucu yasağına paralel olarak Avrupa ve Batı'da arttıkça e, uzmanlar bu tarz ölümlerin ve sağlık sorunlarının çok daha fazla artacağından endişeli. Tabii ki bu da e, nasıl diyelim biraz daha işlerin tersine döndüğünü gösteriyor. Yani yirmi yıldır Avrupa'da ve Batı'da yapılanlar Afganistan'da bir şeyleri değiştiriyordu olumsuz veya olumlu açıdan. Bugün Afganistan'da yapılanlar Batı'da bir şeyleri değiştirecek olumsuz veya olumlu açıdan. Tabii ki bunun olumsuz veya olumlu e, olma sürecine de taraflar arasındaki iletişim ve e, nasıl diyelim birbirlerine yönelik tavır e, belirleyici olacak. Yani Batı'nın Afganistan'a yönelik izolasyoncu politikaları devam ettikçe, Amerikan yaptırımları devam ettikçe açıkçası ben de Afganistan'ın Batı'ya yönelik tavrının çok daha müsbet olacağını zannetmiyorum. Yani Avrupa'da birileri uyuşturucudan ölmüş ölmemiş bunu çok da önemseyeceklerini zannetmiyorum diyeyim. Genel olarak aktaracaklarım bu kadar. Bir başka gündem değerlendirmesinde daha sizlerle görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.